Dökelim. Nohutlarımızı dökelim.
Serpiştir şimdi içine böyle güzelce. Koy koy daha koy anneciğim.
Hepsini
Koy biraz daha.
suyun içine giriyordu. Pamuk da çok güzel.
Koy koy.
Çiçeğimiz büyüyünce çok rahat uyuyacak.
Evet.
Pamukların arasında. Şimdi tekrar pamuk. Yine mi ince?
Yine ince, evet.
Yine incecik incecik pamuk. Böyle biraz. Yok.
Bakalım çıkacaklar mı Hiracığım, değil mi?
Umarım çıkarlar.
Hira da ilk defa ekmiş oluyor değil mi böylece?
Evet. Aslında bizim biraz daha çiçeğimiz var ama onları ben...
Onlar başka. Onlar cam çiçeği.
Evet.
Sen şimdi nohut ekiyorsun. Bakalım nohut çıkacak mı?
İnşallah.
Sonra okulun ilk günü götüreceğiz, öğretmenimize vereceğiz.
Ama zaten ben görmedim o çiçekleri ekirken, değil mi?
Tabii canım.
İlk kez kendi başıma çiçek ekiyorum. Şöyle iyice serpiştirelim pamuklarımızı.
Evet.
Şunu da koy. Biraz daha koyalım bari. Biraz. Tamam.
Şimdi Hira her yerini yavaş yavaş böyle suluyorsun. Gezdire gezdire aşkım. Her yerine su dök.
Oo, yukarıya kalkıyor pamuk.
Nohutlarımız hazır.
Evet, birazcık suyu emsin pamuklar. Altı yesin diye.
Bir bay bay yap. Öpücük ver bize.
Bay bay.
Nohutlarımız çıkarsa bakalım. Size de gösteririz arkadaşlar.
Evet.
Öğretmenimize götüreceğiz okulun ilk günü, değil mi?
Evet.
Not verecek Hira'ya.
Öğretmeni götüreceğiz.
Evet.
Okullar tatil olduğu için bir sürü ödev veriyor.
Evet, çok fazla ödevimiz var. Bütün gün ödev yapıyoruz biz.
Aslında aslında mikrop salgını olduğu için birazcık fazla.
Evet. Korunmak için evde kalıyoruz.
Evet.
Ödevlerimizi yapıyoruz. Hem de eğleniyoruz.
Ayrıca mikrop salgını bize yardım etti ve <laughs> okulları tatilini uzattı.
Evet, okulların tatilini uzattı. Böylece evde ödevler yapmaya başladık sürekli sürekli.
Evet. En çok
Görüşmek üzere. Like'larınızı unutmayın. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Biz herkese destek olmaya devam ediyoruz.
arkadaşlar.
Sizleri de bekliyoruz.
Bay bay.